Togay nerede?
Kapıyı kapasaydık bari.
Togay nerede dedim.
Togay nerede dedim.
Şeyde, ormanda Togay'ı arıyorsun.
Ha, düşman mı Togay?
Hı hı.
Togay nerede? Togay nerede dedim.
Diş var mı senin ağzında sakız?
Var tabii.
<laughs>
Uğursuz putperest.
İntikam göz kamaştırır. Güzel gözleri kör eder. Peşime düşeceğini biliyordum. Osman'la Umur Bey arasına ikilik soktum. Sonra kızın da.
Malhun Hatun.
Göktuğ beni gördü.
Cerkutay uçan ateşi benim yaktığımı bilecek. Malhun Hatun Umur Bey'in intikamı için peşime düşecek. Ah. Ciğerlerime kan kokusu doldu.
Ciğerlerini söküp sana yedireceğim Togay.
Osman'a de ki onlar Hanı Geyhatu ne yaptığını biliyor. Osmanlı için. Osmanlı için gelen tüm obalara kan kusturacağım.
Dişlerini söküp sana yedireceğim Togay.
Ciğerlerini.
Ay, ay Allah. <laughs>
He.